Mesleki açıdan hiçbir değeri yok. Bu noktada edebiyattan soğuma riskini de göz önünde bulundurmalısın. Bölüme başlamadan önce Arap harflerini bile tam olarak bilmiyordum. Evimi aldım, arabamı aldım, ailemi de çok rahat geçindiriyorum gibi bir gerçeklik maalesef ki yok. Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde herkesin ortalaması çok yüksek oluyor. Hiç istemediğim bir bölümü sırf Boğaziçi diye yazmanın da bence hiçbir mantığı yok. Türk Dili ve Edebiyatı okuyorum deyince çoğu kişi peki öğretmen mi olacaksın? Atanmalar çok problemli biliyorsun değil mi? Gibi tepkiler veriyor. Bu videoda sana bu sorunun ötesini göstereceğim. Ve evet, okuduğum bölüm sadece şiir ezberlemekten ibaret değil. Hatta hiçbir zaman şiir ezberlemedik. Eğer tercih döneminde ne seçeceğine karar veremiyorsan sana bu videoda bilmen gereken her şeyi anlatacağım. Dün Instagram hikayemde ve YouTube'da kanal kısmında tercih dönemi hakkında böyle bir rehber niteliğinde olacak bir video çekmek istediğimi söylemiştim. Bildiğin üzere ben Boğaziçi Üniversitesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı okuyorum. Şu anda 4. sınıfım. Hazırlık okumadım, sınavla atladım ama Erasmus'a gittiğim için okulu bir yıl uzatmış oldum. O paylaşımlarımın altına bir sürü soru gelmiş, beklemediğim kadar soru gelmiş ama soruların hepsi birbiriyle de bağlantılı olduğu için bu videoda olabildiğince her şeyi cevaplandırmaya çalışacağım. Böylelikle kafanda hiçbir soru işareti kalmayacak. Tabii ki en çok gelen sorulardan birisi mezun olduktan sonra ne yapacaksın, iş imkanları neler? Şimdi ben lisedeyken edebiyat okumak istediğimi söylediğimde, ki ben edebiyat ya da tarih okumak istiyordum, İkisi arasındaydım. Genellikle dalga geçiliyordu. Yani ya da ciddiye alınmıyordu bir şekilde. Çünkü bir yandan insanlar tıp okumak istiyor, doktor olmak istiyor ama ben gelmişim edebiyat okumak istiyorum diyorum. Mesleki açıdan hiçbir değeri yok gibi gözüküyor. Bir yandan da doğru, edebiyat okuyorken Fen Edebiyat Fakültesindeyseniz, yani öğretmenlik okumuyorsanız, eğitim fakültesinde değilseniz mezun olduğunuzda öğretmen de olamıyorsunuz. Bir yıl formasyon almanız gerekiyor bunun için ki Boğaziçi'ne de formasyon dersleri yeni geldi. Edebiyat lisans programı boyunca eğer gereken 8 tane ders alırsanız formasyonla mezun olabiliyorsunuz. Ama 8 ders de az bir şey değil bu arada, bunu da belirteyim. Bu noktada bence şunu artık bir göz önünde bulundurmak ve gerçekçi bakmak gerek. Türkiye'de şu an ülkemizde mühendislik de okusan, mimarlık da okusan, tıp da okusan iş garantisi yok. Hiçbir şekilde iş garantisi yok. Yani bir iş bulabilirsin ama senin amacın büyük paralar kazanmak ya da böyle eskisi gibi mezun oldum, işe girdim, evimi aldım, arabamı aldım, ailemi de çok rahat geçindiriyorum gibi bir gerçeklik maalesef ki yok. Peki edebiyat okuduğunda ne iş yapabilirsin? Belirli bir iş tanımı olmaması bir yandan dezavantaj olsa da bir yandan da çok büyük bir avantaj. Çünkü sen kendini hangi alanda geliştirirsen bu lisans programı boyunca o alana yönelebilirsin. Örneğin okuldaki seçmeli derslerini iyi değerlendirip hatta belki okulunu uzatıp reklamcılık alanında bir sürü ders alabilirsin. Film dersleri alabilirsin. Eğer ki akademide kalmak istiyorsan hocalarla aranı iyi tutup ortalamanı çok yüksek tutup akademiden ilerlemeyi hedefleyebilirsin. Eğer bir lisede, ortaokulda edebiyat öğretmeni olmak istiyorsan formasyonunu alabilirsin. Ya da iyi bir network oluşturursan bir gazetede, bir yayın evinde çalışabilirsin. Köşe yazarı bile olabilirsin. Ya da çok alakasız bir şirkette insan kaynakları bölümünde beyaz yakalı olarak da çalışabilirsin.
Bu tamamen sana kalmış bir şey. Burada önemli olan kilit nokta kendini okuduğun süre boyunca nasıl geliştirdiğin, nasıl networkler oluşturduğun, kendini hangi alanlara yönelttiğin. Hatta şöyle bir dalga konusu vardı. Ben edebiyat okumak istiyorum dediğimde artık Burger King'de çalışırsın gibi espriler dönüyordu sürekli. Gerçekten Burger King'de de çalışabilirsin bu arada. Yani hiçbir şey bulamayıp böyle bir iş de yapmak zorunda kalabilirsin. Ama çok iyi yerlere de gelebilirsin. Bu tamamen sana bağlı. En çok gelen sorulardan bir diğeri Erasmus yapabiliyor muyuz? Yapabiliyorsun. Hatta ben yeni döndüm Erasmus'tan. Hollanda'dan yaklaşık bir ay kadar önce döndüm. Boğaziçi'nde her bölümde olduğu gibi edebiyat okuyorsan da farklı farklı üniversitelerde, farklı ülkelerde Erasmus yapma imkanın oluyor. Burada önemli olan şey kilit nokta. Eğer İngilizce Erasmus yapmak istiyorsan, yani Almancan ya da Fransızcan yoksa ki bunu geliştirebilirsin. Kesinlikle ortalamanın çok yüksek olması lazım. Çünkü Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde herkesin ortalaması çok yüksek oluyor. Bu bölümden bölüme değişen bir şey. Mesela Boğaziçi'nde matematik öğrencilerinin ortalamalarının ortalaması çok daha düşük oluyor. Mesela matematik bölümünde 3 ortalama en yükseklerden birisi olarak kabul ediliyorken Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde 3 ortalama bir tık düşük bile kalabilir. Bu noktada eğer İngilizceden Erasmus yapmak istiyorsan, planın bu yöndeyse ortalamanı kesinlikle çok yüksek tutmalısın. Çünkü rakiplerinin ortalaması da çok yüksek olacak. Erasmus da ortalamaya göre seçildiği için burada seni bir adım öne taşıyabilecek tek şey ortalamanın çok yüksek olması. Birisi demiş ki bu bölümü sadece edebiyat sevdiğim için okumak mantıklı mı sence? Kesinlikle mantıklı değil. Edebiyatı sen farklı meslekleri yaparken, farklı alanlarda çalışırken de sevmeye devam edebilirsin. Bu senin bir hobin olabilir. Hatta sana şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki genellikle denir ya, sevdiğin işi yap, işte sevdiğin alanlara yönel, sevdiğin şeyi yapıyorsan kesinlikle başarılı olursun. Evet, bu kesinlikle doğru ama atıyorum ben edebiyatı lisedeyken çok seviyordum. Kitap okumaya bayılıyordum ve bu yüzden bunu okumak istiyordum da. Meslek olarak da buradan ilerlemek istiyordum. Ama şunu fark ettim ki ben edebiyat okumaya başladığımda, işin akademik kısmına girdiğimde ve bu benim için bir zorunluluk haline geldiğinde edebiyata karşı içimde böyle bir mesafe oluştu. Yani bilmiyorum, bu tamamen bence insan doğasının bir gıcıklığı. Hani bir şey hobi halindeyken o sana çok çekici gelebiliyor ama zorunluluk haline geldiğinde bu noktada edebiyattan soğuma riskini de göz önünde bulundurmalısın. Kısacası edebiyatı sadece sevdiğin için okumak mantıklı değil. Çünkü sen sonuçta geleceğini de bunun üzerine planlayacaksın belki. O yine bir hobi olarak orada durabilir. Buna devam edebilirsin ama bambaşka bir mesleği seçip hala edebiyatı çok sevmeye ve çok ilgili olmaya da devam edebilirsin. Osmanlı Türkçesi hakkında çok fazla soru gelmiş. Bunu genel olarak bir soruyla toparlamak istiyorum. Eğer Boğaziçi Üniversitesi'nde Türk Dili ve Edebiyatı okumaya başlıyorsanız birinci yılda geçmeniz gereken iki tane Osmanlı Türkçesi dersi var. Birincisini ilk dönem alıyorsunuz, giriş seviyesi. İkincisi daha ileri seviye olmuş oluyor. Bu iki ders zorunlu ders. Yani bunları geçmek zorundasınız. Hatta her dersin bir kredisi oluyor. Genellikle her dersin kredisi 3'tür. Seçmeliler bazen 2 kredidir. Osmanlı Türkçesi dersinin kredisi 4. Yani gerçekten çok ağırlıklı ve çok önem veriliyor. Sen bunu geçmeden mezun olamazsın. Hatta daha gelecek yıllarda alacağın zorunlu divan edebiyatı derslerinde Osmanlı Türkçesini geçmeden alamıyorsun. Ön koşullu dersler olmuş oluyor bunlar. Osmanlı Türkçesi çok zor mu? Geçilebiliyor mu? Sorusu çok fazla gelmiş. Açıkçası ben bölüme başlamadan önce Arap harflerini bile tam olarak bilmiyordum. Hiçbir aşinalığım yoktu. Ne Osmanlı Türkçesine, ne Arapçaya, ne de Farsçaya. Bu konuda gerçekten sıfır olarak başlamıştım bölüme. Ve şöyle bir dezavantajım vardı. Bizim bölüme çok fazla İmam Hatip liselerinden gelenler vardı. Ve onlar tabii ki Arapça okuma yazmayı biliyorlar. En azından benden daha iyi bildiklerine eminim. Dolayısıyla ben aslında bildiğiniz eksiden başlamıştım. Ama ona rağmen çalışarak yapamayacağınız hiçbir şey yok. Belki hani AA ile geçmezsiniz ama CC ile geçersiniz. Ama çalışırsan, emek verirsen bir şekilde geçersin. Osmanlı Türkçesinden eski edebiyat, yeni edebiyat mevzusuna bağlayayım. Birisi demiş ki daha çok eski edebiyata mı ağırlık veriliyor yoksa modern edebiyata mı? Aslında ikisine de eşit olarak ağırlık veriliyor. Türk Dili ve Edebiyatı lisans programını benim okuduğum üniversite için konuşuyorum. Eski ve yeni edebiyata bir giriş gibi düşünebilirsiniz. Aslında ikisini de böyle genel olarak tanıyorsun ve yüksek lisans yapmak istediğinde eski edebiyat, yeni edebiyat olarak hangisine yoğunlaşmak istiyorsan o zaman onu seçiyorsun. Dolayısıyla lisans programı ne tamamen eskiye odaklanıyor ne tamamen modern edebiyata odaklanıyor. Tabii bana göre modern edebiyat dersleri eski edebiyat derslerine göre çok daha kolay oluyor. Bu yine kişiden kişiye değişen bir şeydir. Ama işin içine eski edebiyat girdiğinde uğraştığınız dil bile Osmanlı Türkçesi olduğu için, içinde çok fazla Arapça, Farsça olduğu için okuduğunuz şiiri ya da okuduğunuz nesri anlamak bile bambaşka bir emek gerektiriyor. Ama yine çalışınca yapılamayacak bir şey yok ortada. Bir diğer soru, Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü Boğaziçi'nde okumanın diğer üniversitelere göre avantajı nedir? Şimdi videonun başında da bahsettim. Türk Dili ve Edebiyatı okuyorum dediğimde gelen tepkiler belli. Herkes senin geleceğin için birden endişelenmeye başlıyor. Ve Boğaziçi adı olan bir üniversite. Prestijli bir üniversite. Bunu aslında insanların böyle marka takıntısı gibi de düşünebilirsin. Ha, bu marka takıntısı kadar arkası boş bir şey değil. Boğaziçi gerçekten çok köklü bir üniversite. Bu birincisi. Belki eski geleneklerine müdahale ediliyor da olsa Boğaziçi Üniversitesi hala Boğaziçi Üniversitesi. Ve birine ben Boğaziçi'nde okuyorum dediğinde aa gerçekten mi tepkisini alıyorsun. Yani sen CV'ne Boğaziçi Üniversitesi yazdığında senin hakkında belirli bir düşünce kalıbı oluşmuş oluyor karşı tarafta. Bu sana karşı otomatik olarak yüklenen pozitif imaj içinde ne barındırıyor dersen, ki burada aslında soruya tam olarak cevap vermiş oluyorum sanırım. Öncelikle bu bir genelleme tabii ki ama ben Boğaziçi'nde okuyorum dediğinde insanlar otomatik olarak senin açık fikirli ve parlak zihinli bir insan olduğunu düşünüyor. Zeka anlamında üniversite sınavı tabii ki bizim zeka seviyemizi ölçmüyor aslında. Ne kadar çalıştığını ölçüyor. Bu apayrı bir mesele. Ama sen üstünde Boğaziçi Üniversitesi'ni bir marka olarak taşıdığında otomatik olarak zekiymişsin imajı da sana yüklenmiş oluyor. Yani Türkiye'de hala her şeye rağmen üniversitelerin gittikçe değersizleşmesi, eğitimin kötüleşmesi, özellikle Boğaziçi'nde olan son olaylar, yıllardır bitmeyen aslında olaylara rağmen hala daha Boğaziçi Üniversitesi'nin bir prestiji var. İnsanlar hala wow oluyor duyduğunda. Ve tabii ki Türk Dili ve Edebiyatı gibi pek gelecek açısından parlak görülmeyen bir bölümü böyle bir üniversitede okuman Senin için çok büyük bir avantaj olmuş oluyor. Hatta bazı insanlar Boğaziçi'nde okuyorum dediğinde ne okuduğunu bile sormayabiliyorlar. Yani Boğaziçi'nde oku, ne okursan oku. Boğaziçi'nin yurtları hakkında bir fikrin var mı? Kalınır mı yoksa KYK yurtları daha mı iyi? Şimdi bu konu biraz sıkıntılı bir konu maalesef. Ülkemizde KYK yurtlarının durumu zaten biliniyor. Ben her şehrin durumunu bilmiyorum. Mutlaka KYK yurtlarının çok iyi olduğu ya da nispeten iyi durumda olduğu şehirlerde vardır. Ama İstanbul özelinde ve Eskişehir'i de biliyorum. KYK yurtlarının durumunun gerçekten çok kötü olduğunu biliyorum. Hem yemekleri kötü, hem olanaklar çok kötü, öğrenciler çok kötü yerlerde kalıyor. Evet, fiyatları uygun ama hani bu kadar şey kötü olduktan sonra fiyatlarının uygun olmasının pek de bir anlamı kalmıyor. Boğaziçi yurtlarına geldiğimizde duyduğum kadarıyla KYK yurtlarına göre çok daha iyi olduklarını biliyorum. Ben sanırım 2 yıl önce Kuzey Kız Yurdu'nda kalmıştım yaz okulundan ders alırken. Gayet güzeldi. Bildiğiniz hani devlet okulu yurdu. Böyle KYK yurtlarında konuşulan şeyler hiçbir zaman başıma gelmedi. Ama şu an şöyle çok büyük bir dezavantaj var. Rektörlüğün yeni getirdiği işte düzenlemelerle vesaire okuldaki yurtların, kuzeydeki yurtların çoğunluğu yıkıldı ve şu an inşaattalar. Dolayısıyla şu an zaten çok az olan yurt kontenjanları gittikçe azaldı. Ve şunu biliyorum ki Güney Erkek Yurdu'nda bir odada eskiden 8 kişi kalırken şu an 12 kişi, hatta 15 kişi vesaire kalınıyor. Bu da gerçekten çok kötü bir şey. İnsani koşullar değil neredeyse. Ama yine de her şeye rağmen KYK yurduyla kıyasladığınızda şartların daha iyi olduğunu biliyorum. Güncel olarak buna o kadar da hakim değilim ama böyle bir bilgi verebilirim. Sence Boğaziçi'nde herhangi bir bölüm mü yoksa başka bir yerde daha önü açık olan bir bölüm mü? Bu kesinlikle çok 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 kişisel bir karar. Genellikle böyle tercih döneminde şu cümleyi çok duyuyor olabilirsin. Üniversite seçmiyorsun, meslek seçiyorsun. Ben buna katılıyorum ama katılmakla birlikte bir yandan katılmıyorum da. Çünkü Türkiye'de gerçekten iş alımı yapan insanlar hala daha hangi üniversitede okuduğuna da çok önem verebiliyor. Yani çok alakasız bir yere sırf sen Boğaziçi'nde okuyorsun diye başvurabilirsin ve Boğaziçi'nde okuyorsun diye ilgilerini çekebilirsin. Bu gerçekliği de bence göz ardı etmemek gerek. Evet, tabii ki meslek seçiyorsun. Hiç istemediğin bir bölümü sırf Boğaziçi diye yazmanın da bence hiçbir mantığı yok. Ama eğer ki Boğaziçi'nde okumayı çok istiyorsan ve kendine oluşturacağın networkler açısından çok güveniyorsan kesinlikle bu çok da mantıksız bir karar olmayabilir. Dolayısıyla dediğim gibi çok kişisel bir şey. Bu konuda net bir cevap verebilmek bence mümkün değil. Boğaziçi'nde Türk Dili ve Edebiyatı niye İngilizce? Bilmeyenler için Türk Dili ve Edebiyatı bölümü %30 İngilizce olarak geçiyor. Bu nasıl oluyor diye sorarsanız ki çoğu insan soruyor. Türk Dili ve Edebiyatı dersleri, yani bölümün kendi dersleri Türkçe oluyor tabii ki. Çünkü sen Türk Dili ve Edebiyatı'nı başka bir dilde zaten işleme. Çok mantıksız olur bu. Ama aldığın seçmeli dersler, ki bir sürü seçmeli ders almak zorundasın. Onlar tabii ki İngilizce oluyor. Atıyorum psikoloji seçmeli dersi alabilirsin. Film dersleri alabilirsin bir sürü. Bunların hepsi İngilizce. Çünkü üniversitenin kendi eğitim dili İngilizce zaten. Dolayısıyla sen İngilizceyle ister istemez iç içe oluyorsun. Ama diğer bölümlere kıyasla İngilizceye çok daha az maruz kalıyorsun. Ve aynı diğer bölümler gibi hazırlığı geçmek zorundasın. Yani sana hiçbir şekilde burada senin bölümün %30 İngilizce diye daha bir kolaylık sağlanmıyor. Müfredat nasıl ilerliyor? Çok kitap okumak gerekiyor mu? Çok kitap okuman aslında gerekmiyor ama çok Makale okuman gerekiyor. Bunu %100 söyleyebilirim. Yani her dersin her hafta 50-60 bazen daha fazla sayfalık okuması oluyor. Ve tek bir ders almadığını düşünürsen bir dönemde gerçekten çok fazla okuma yapman gerekiyor. Roman dersi alıyorsan ya da hikaye dersi alıyorsan tabii ki işlediğiniz romanı ve işlediğiniz hikayeyi de okumuş olman gerekiyor. Böyle durumlarda kitabı okuman, bitirmen gerekli. Ancak onun dışında makale okuması çok fazla. Zaten ama edebiyat okuyorsun. Okumak kadar normal bir şey yok. Tarih de aynı şekilde. Tarihte de çok fazla okuma var. Bunu kabullenmen gerekiyor. Bölümü de buna göre seçmen gerekiyor. Müfredat konusunda da bence müfredatın eleştirilebilecek birçok noktası var. Ben hep şey diyorum. Bence bizim bölümü 3 yılda böyle sıkıştırarak rahatlıkla bitirebilirsin. Birleştirilebilecek bir sürü ders var ya da çıkarılabilecek yerine başka bir şey eklenebilecek bir sürü ders var. Ki bundan sadece hani öğrenciler değil, hocalar da birazcık yakınıyor. Ama sanırım hani devlet okulu da olması sebebiyle müfredat değişikliği çok kolay olamıyor. Muhtemelen kimsenin buna ayıracak vakti ve hali yok. O yüzden bu şekilde devam ediyor. İlk senende mi kazandın ve okuduğun üniversite hayalindeki üniversite mi diye sormuş birisi. İlk senemde kazandım. 786. olmuştum sözel alanında. Her zaman diyordum ki ben boğaziçi işte edebiyat ya da tarih istiyordum dediğim gibi. Boğaziçi olmazsa başka bir üniversite kesinlikle yazmayacağım. Gerekirse mezuna kalacağım. Her zaman içimde böyle bir kararlılık vardı. Neden Boğaziçi derseniz de bilmiyorum, çok sıcak hissediyordum, bu birincisi. Enerjisel bir uyumum vardı diyebilirim. Onun dışında zaten edebiyat ve tarih gibi bölümlerin çok da böyle önemsenmeyen maalesef ki bölümlerin farklı üniversitelerde okunmasını kendi açımdan çok mantıklı bulmadım. Okuyacaksan Boğaziçi'nde okuyayım. En azından okuduğum üniversiteyi duyduğumda insanlar bir wow desin diye düşünüyordum. Bunun kesinlikle mantıklı bir karar olduğunu düşünüyorum. Diğer üniversiteler kötüdür, oralarda hiçbir yere gelemezsin edebiyat okursan demek değildir bu. Bu kesinlikle sana bağlı bir şey. Ancak Boğaziçi'nde bu bölümleri okursan tabii ki çok daha fazla avantajları oluyor. Birisi de demiş ki Boğun tarih düşünüyorum. Erasmus çap imkanı, yatay geçiş kulüpler nasıl? Şimdi ben tarih okumuyorum ama tarih bölümü hakkında oldukça bilgi sahibiyim. Çünkü ben tarihle çap yapmayı düşünüyordum. Hatta çapa başvurdum ve kabul aldım. Bütün imza süreçleri, her şey halloldu. Ama sonra son dakika çap yapmaktan vazgeçtim. Çap bu arada çift anadal. Onu da söyleyeyim. Neden vazgeçtiğimi de söyleyeyim. Birincisi okulumu en az 2 yıl uzatmam gerekecekti. Erasmus'a gitseydim 3 yıl uzatmış olacaktım. Ve baktığımda evet tarihe ben çok ilgiliyim. Okursam çok güzel olur. Eminim ki çok keyif alırım. Ama birincisi çok stresli geçecekti. Çünkü çok fazla ders yükünüz olmuş oluyor. Ve bu kadar stresin sonucunda alacağım ikinci bir diploma bana yine bir iş imkanı sağlamayacaktı. Edebiyatta iş imkanları neyse tarihte de aslında benzer olmuş oluyor. O yüzden burada böyle birazcık stratejik bir karar verdim ve çap yapmaktan vazgeçtim. Evet yapsaydım dediğim gibi çok keyif alacaktım ve ben tarih ve edebiyat çapı yapıyorum diyecektim insanlara. Ama çektiğim strese değmeyecekti diye düşündüm. Tarih bölümünün Erasmus imkanlarını hiç bilmiyorum. Ancak şunu biliyorum ki çap yapmış olduğunuz bölümün anlaşmalı olduğu üniversitelere de Erasmus'a gidebiliyorsunuz. Yani otomatik olarak o Kapı sana açılmış oluyor. Bu çok güzel bir şey. Ve tarih bölümündeki çap imkanları edebiyata göre çok daha fazla. Ben üniversiteye girdiğim yılda, yani 2021 yılında tarihin çap imkanları ekonomiden psikolojiye, işte Türk dili ve edebiyatı, Batı dilleri ve edebiyatı gibi gibi çok daha fazla imkan vardı. Bunları detaylı olarak Boğaziçi Üniversitesi'nin kendi sitesinden ulaşabilirsiniz. Şu an ezbere bilmiyorum. Bu noktada çok önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Mesela Boğaziçi edebiyat okumak istiyorsunuz ve hedefiniz Batı dilleri ve edebiyatıyla çap yapmak. Hatta belki Batı dilleri ve edebiyatı istiyordun ama kazanamadın. Boğaziçi edebiyat oluyor, bakıyorsun çap imkanı var. Oradan iki diplomayla mezun olurum diye düşünüyorsun. Bu bu kadar kolay olmuyor. Bu noktada bence gerçekleri konuşmak gerek. Türk dili ve edebiyatı okuyorsan ve Batı dilleri edebiyatıyla çap yapmak istiyorsan bir kere zaten Batı dilleri ve edebiyatı çok bu anlamda zorlayan bir bölüm. Önünde çok fazla engel olacak. Birincisi Batı dilleri ve edebiyatı çok yüksek bir ortalama istiyor. Daha sonra bir sürü o bölümden ders almış olmanı ve bunları mümkünse AA ile, yani en yüksek notla geçmiş olmanı istiyor. Zaten yılda bir ya da iki öğrenci vesaire kabul ettiklerini biliyorum. Ben çevremde edebiyat, tarih çap yapanı çok gördüm ama Batı dilleri edebiyatıyla çap yapan bir kişiyle falan tanıştım. Yani gerçekten kabul alma aşamaları çok stresli geçebiliyor. Hatta yani üniversite sınavından daha fazla belki strese girebilirsin. Burada bence gerçekleri de konuşmak gerek. Tabii ki burada çok karanlık bir tabloda böyle çizmek ve kimseyi demotive etmek istemiyorum. Ama bazı insanlar böyle düşünerek bölüme girebiliyor. Asıl istediği bölüme değil ama çap yapabileceği bölüme giriyor. Ama o noktada kimse hayal kırıklığına uğramasın diye söylüyorum bunu. Tabii ki çok istiyorsundur, çok çalışırsın, şans da senden yana olur ve kabul alırsın ve sonucunda çift diplomayla da mezun olursun. Eğer böyle bir şey planlıyorsan bir bilene sormak, hatta yapmış birine sormak, danışmak çok daha mantıklı. İngilizce konusunda da çok fazla soru gelmiş. Dil öğrenmek üzerine ayrı bir video yapacağım bu arada. Bu benim aklımda çünkü kendim de kişisel olarak çok ilgiliyim. Bizim bölüm %30 İngilizce. Çok zorlanmayacaksın İngilizce anlamında. Hatta edebiyat öğrencilerinin İngilizcesinin kötü olduğu varsayılır genel olarak. Çünkü dediğim gibi İngilizceye çok az maruz kalıyoruz. Ancak tabii ki hazırlığı yine de geçmen gerekiyor. Aynı diğer bölümlerde olduğu gibi. Önerilerim tabii ki İngilizce çalışman. Bir dili öğrenmenin en kolay yolunun kendini maruz bırakmak olduğu aslında bence herkes tarafından biliniyor artık. Oturup böyle gramer çalışmak sana bir yere kadar yardımcı olabilir. Tabii ki sen BUEPT gibi ya da işte TOEFL gibi, IELTS gibi sınavlara gireceksen sırf kendini maruz bırakmanla yetmiyor. Oturup onun pratiklerini de yapman gerekiyor. Bir sürü deneme çözmen gerekiyor vesaire. Ama bence en kilit nokta kendini bu dile maruz bırakman. Bence bu soru da çok önemli bu arada. Demiş ki Boğaziçi için bu bölümü tercih etmeyi düşünüyorum. Sanata meraklıyım, sinema filmi çekmek istiyorum. Ama iyice kafamın iyi eğitim alarak şekillenmesini istiyorum. Ya tarih ya da Türk dili düşünüyorum demiş sanırım. Şimdi eğer sinema alanında ilerlemek istiyorsan tabii ki radyo televizyon da okuyabilirsin, iletişim de okuyabilirsin ama edebiyat da okuyabilirsin. Hatta şöyle söyleyeyim, mühendislik bile okuyor olabilirsin. Ne alaka diye düşünüyor olabilirsin. Bizim okulda FA dersleri var ve bunlar film dersleri. Bu dersleri alırsan birincisi çok iyi bir network edinebilirsin. Hocaların gözüne girersen, oradan çok iyi arkadaşlıklar edinebilirsen bu sektörün içinde kendini bulabilirsin birden. Bu çok büyük bir avantaj. Yani aslında sinemadan ilerlemek istiyorum ama edebiyat okursam olur mu gibi düşünme. Ya bence olur. Bu tabii ki dediğim gibi <laughs> yine her şey buna bağlanıyor ama sana bağlı bir şey. Sadece FA derslerini araştır, hocalarını araştır ve Oradan bir yol çizebiliyor musun? Bence buna bir bak, göz önünde bulundur. Aynı zamanda her bölümün sertifika programları da oluyor. Edebiyat bölümünde film ya da metin yazarlığı sertifikası alabilirsin. Bu sertifikaları alman için de gereken şey ortalama yine 8 ders civarında o alandan ders alman gerekiyor. Gerekli dersleri. Böylelikle sana bir sertifika veriliyor. Ama bu sertifika çok bir işine yarıyor mu? Aslında hayır. Burada yine önemli olan kilit nokta network oluşturman. Bence bu soru da çok önemli. Birisi demiş ki sen sanata oldukça ilgili birisin. Bu ilgini neye borçlusun? Bir de bu ilgini ilerleyen zamanlarda okuduğun bölümle harmanlayarak değerlendirmeyi düşünüyor musun? Şimdi ben üniversite tercih döneminde lisedeyken vesaire sanata, evet şiire, edebiyata ilgim vardı ama resim sanatına çok bir ilgim yoktu. Çok bir şey bilmiyordum. Benim zaten resim sanatına olan ilgim çok yeni. Ama edebiyat okuyor olmamın sanat tarihi açısından çok önemli bir avantajı ve yardımı oldu. O da akademik araştırma yapmayı biliyor olmam. Bizim bölümde bize hiçbir zaman şair, şiir, işte o kimin kitabı, şunu kim yazmıştı gibi gibi şeyleri lisede yapıldığı gibi öğretmiyorlar. Tam tersine size teknikler öğretiliyor aslında. Edebiyat alanında nasıl akademik araştırma yapılır? Önünüze bir metin geldiğinde bu o dönem hakkında size neler söyler? Yani bir edebiyat metnine nasıl bakılmalı? Bu gibi şeyleri öğreniyorsunuz. Dolayısıyla bir yöntem öğretiliyor size. Ve ben bu yöntemi alıp sanat tarihine de uygulayabiliyorum. Yani tabii ki tarih bölümünün, edebiyat bölümünün ya da sanat tarihi bölümünün bilimsel yöntemleri çok daha farklıdır. Bakış açıları çok daha farklıdır. Ama sonuçta akademik bir araştırma yapıyorsun. Ve ben sanat tarihi alanında herhangi bir şeyi araştırırken bir yerde bir bilgi gördüğümde onun güvenilir olup olmadığını az çok anlayabiliyorum. Ya da hangi kaynak güvenilirdir? Bir yerde bir şey okuduğumda bu taraflı mı değil mi? Objektif bakılabilmiş mi? Bunları az çok anlayabiliyorum. Bu da kesinlikle edebiyat okumamın bir avantajı. Yani açıkçası mühendislik okuyan birinin ya da tıp okuyan birinin eğer bu alanda özel bir eğitim almadıysa bu bakış açısına sahip olacağını düşünmüyorum. Dolayısıyla edebiyat bölümü bence bu anlamda çok kıymetli bir bölüm. Yani soruda da demiş ya ilerleyen zamanlarda bu ikisini harmanlamayı düşünüyor musun diye. İlerleyen zamanlarda değil, ben bu harmanlama işini şu an bile zaten yapıyorum. O yüzden bu soruyu da özellikle yanıtlamak istedim. Olabildiğince her soruyu yanıtladım. Bu arada mühendislik ve tıp hakkında bile sorular gelmiş. Hatta hangi üniversiteyi seçeyim, tıp okumak istiyorum gibi sorular bile vardı. Ben bu konularda bilgi sahibi değilim. Tıp okumuyorum. Bunu tıp okuyan birine sormak daha mantıklı bence. Dolayısıyla kendi bildiğim, hakim olduğum her şeyi birbiriyle de böyle bağdaştırarak bir şekilde açıklamaya çalıştım. Umarım bu video sana bir rehber niteliğinde olmuştur. Tercih döneminde en azından kafa karışıklığın varsa, ki eminim ki vardır. Benim bile ben Boğaziçi istiyor olmama rağmen, bu konuda çok net olmama rağmen kafa karışıklığım vardı. Çünkü her kafadan bir ses geliyor. Bir yandan kendi içinden gerçekten ne istediğini anlamaya ve duymaya çalışıyorsun. Etrafında o kadar ses dönerken. Bir yandan da istediğin şey geleceğin için mantıklı mı onu hesaplamaya çalışıyorsun. Biliyorum, hepsinin farkındayım. Ama bu video umarım ki en azından kafandaki temel soru işaretlerine bir cevap niteliğinde olmuştur. Eğer ki bu video yetmediyse ve başka soruların varsa da yorumlara mutlaka yaz. Bütün yorumlarınızı okuyorum ve tek tek yanıtlamaya çalışıyorum. Beni Instagram'dan Nil'in İzleri adlı sayfamdan da takip edebilirsin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.